Anam vallahi dualarım kabul oldu. İnsanın aklından geçenleri okuyabiliyorum. Dur bakayım ben ne düşünüyorum. Ulan çok düşüncesizim ya.
Ay Seyfi, ne konuşuyorsun yine kendi kendine?
He yok ya, önemsiz bir şey.
Demek ananla ilgili.
Nerede kaldı bu misafirler? Vaz mı geçtiler yoksam?
Hayır ya, niye vazgeçsinler? Gelecekler birazdan. Gelmezlerse kaçarım vallahi.
Gelsinler, çabuk gelsinler.
Terlikli.
Buyur babacığım. İnşallah cebinden para aldığımı anlamaz.
Bir daha paraya ihtiyacın olduğu zaman bana söyle.
Bakmadan nasıl anladı lan?
Ben babayım, her şeyi anlarım.
Lan aklımı mı okuyorsun?
Evet.
Allah!
Evliya.